Kaderime terk edildim diye duracak değilim. Bence kimse de durmamalı.
Pembe Görkem'e nasıl bir oyun oynayacak? Pembe Doğa'yı affedecek mi? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Görkem'in Pembe'den tokat yemesi içimin yağlarını eritti diyenler videoyu beğensin ve abone olsun, sayımızı görelim. Görkem'in yavaş yavaş bedel ödemeye başladığını hep birlikte gördük. Ama ne oldu? Tabii ki Ömer yine sahneye çıktı ve Görkem'in oyununa bir son verdi. Ömer bu hamlesiyle Pembe Hanım'dan bir teşekkür kapacak. Hem de bayağı içten bir teşekkür. Artık Pembe ve Ömer arasında sular durulacak gibi görünüyor. Görkem ise bambaşka bir yola sapacak. Akıl hastanesine yatması gündemde çünkü babası tedavi olmasını istiyor. Ama ne yapar eder, bir şekilde işler karışacak. Görkem iyice kontrolden çıkacak ve elindeki son kozlarını oynamaya hazırlanacak. Hatta Cemre'yi kaçırmaya çalışacak. Gelelim Fatih'e. Görkem'den kurtulmak için yakaladığı bu fırsatı asla kaçırmaz. Bildiğimiz Fatih bir kere kafasına koydu mu yapar. Ama işin en bomba kısmı Doğa cephesinde. Doğa, Fatih'e geri dönmek için artık gün sayıyor desek yeridir. Kıvılcım ve Ömer cephesine bakalım. O beklenen evlilik tekrar gündeme geliyor. Yepyeni bir düğün heyecanı bizi bekliyor. Doğa ve Fatih için de artık konuşulan tek şey evlilik olacak. Bu çiftlerin hikayesi önümüzdeki bölümlere damga vuracak gibi. Abdullah Bey'e de dikkat edin. Yakında yapacaklarıyla yine herkesi şaşırtacak ve büyük olaylara yol açacak. Yani anlaşılan Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde tam bir fırtına kopacak. Sizce Görkem'i diziden çıkartacaklar mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.